Erman Gümüş'ten çok teşekkürler. Galatasaray'ın yeni transferi Kerem Demirbay İstanbul'a geldi.
Emrah.
Çok mutluyum burada olduğuma. Eee, bu zamana kadar küçüklüğümden beri hayal ettiğim şey inşallah eee, nasip oldu. Çok mutluyum burada olduğuma. Eee, biraz da yorgunum. Onun için siz de beni çok tutmayın lütfen.
Hemen bir iki soru daha sorayım. sekiz numarada da oynayabiliyorsun, on numarada da. Yani hangi pozisyon senin için daha iyi?
Onlara geliriz daha beyler. Dediğim gibi çok mutluyum burada olduğuma. Eee, bir bagajlarımı hanımla sonra bir otele geçeyim, bir istirahatımı alayım. Yarın da günümüz var. Lütfen. Tamam.
Taraftara bir mesajın var mı? Taraftara.
Eh, taraftar olsun evet tabii ki. Am, yani bu zamana kadar ne yaptıysalar e, aynısını devam yapsınlar. Çünkü ben Almanya'da çok uzun futbol oynadım. Atmosfer böyle değildi kesinlikle. Onun için çok mutluyum burada olduğuma. Am, ve hazırım ve selamlar iletiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Kadro seni heyecanlandırıyor mu?
İyi akşamlar kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Kerem Demirbay'ın görüşleri. Kerem hoş geldin. Bir fotoğraf çekilelim. Yol yorgunu, biz de kendisini çok fazla e, tutmadık ama e, çok mutlu olduğunu söyledi. E, tabii ki taraftarlar da onu bekliyor. Önemli bir takıma transfer olacak. Özellikle önemli bir kısımda sekiz numarada da oynayabiliyor, on numarada da oynayabiliyor. Hangi bölgede Okan Buruk görev verecek bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Tabii ki yaşında tecrübeli bir oyuncu. Leverkusen'den transfer edildi. Tabii ki Almanya'da doğup büyüdü. Futbol hayatına Almanya'da devam eden bir futbolcuydu. Hoffenheim'dan Leverkusen'e otuz iki milyon avroluk bir bonservis bedeliyle gelen bir oyuncudan bahsediyoruz. Almanya milli takımını seçti orada doğup büyüdüğü için ama Türk vatandaşlığı da var tabii ki. Bu nedenle yerli statüsünde oynuyor.
Cümat ne haber?
İstanbul'a geldi.
Emrah.
Herhangi bir sorun kalmayacak. Bir yabancı
Oğlum çık çık çık.
o da Fred veya Ndombele olabilir. Sürpriz bir isim olabilir. Ama iki ayrı bölgede de önemli bir zamanından Kerem Demirbay şu anda İstanbul'a iniş yaptı.
Niye duruyorsun? Çeksene.
Artık önümüzdeki günlerde tabii ki bugün Kamuoyu Aydınlatma Platformu'nda Galatasaray bir açıklama da yaptı görüşmelere başlandığına dair.
Niye çekmiyorsun?
Resmi sözleşme imzalanacak. Yarın ilk olarak stadyumda birlikte görüşüyorlar, selamlaşıyorlar. Fotoğraf istekleri e,
Canım akınıma bak ya. Gelsene dehoya.
Kapıda da Kerem Demirbay'ı bekliyorlar. Helal olsun. Her Kerem için de
Benim için soracağım mı? Sor istiyorsan al mikrofonu ama dışarıda sor.
Siz de Kerem'i
Bir dakika dur. İbrahim.
Şurada asansöre girdikleri yapmak çok kolay oldu. Kerem aktif oldu ve Abdülkerim Bardakçı'nın yeri biraz
Beyler.
Şu
mikrofonu da vereyim mi ya? Şu mikrofonu da tutabilir misin? Mikrofonu da tutabilir misin?
Galatasaray taraftarına bir mesajın olur mu?
Çok mutluyum burada olmama. Ee, taraftara selamlarımı iletirim. Ee, yani bu zamana kadar yaptıklarını aynı devam yapsınlar. Ben e, takipteyim. Biliyorum yani ne kadar büyük bir taraftar olduğumu ve takım olarak, e, kulüp olarak en büyük gücümüz de taraftarlarımız. Onun için buradan selamlar. Böyle devam.
Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum. Burada olduğuma çok mutluyum. Ee, zor bir zor bir e, bir buçuk ay geçirdik ama savaştık sonuçta.
Evet.
Çok şükür buradayım.
Kerem, sen de bahsettin. Çok sayıda teklif de vardı fakat sen ısrarla gelmek istediğini de söyledin. Sürecden biraz bahsedebilir misin?
Okan Hoca ile görüştün mü?
E, tabii ki. E, Okan Hoca ile falan da görüştüm. Evet tabii ki. E, dediğim gibi çok mutluyum burada olduğuma. E, tabii ki İngiltere'den, İspanya'dan, yani oralara girmeyelim. Vardı teklifim. Ama benim e, ilk konuşmamda Fatih abiyle, e, Erdem Bey'le, Okan Hocam'la e, güzel bir konuşmalar geçti ve benim için kesinlikle sadece bir durum vardı, o da Galatasaray. Çok şükür buradayım.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah beyler, iyi akşamlar. Sağ olun.
Evet, Galatasaray'ın anlaşmaya vardığı
Çok mutluyum burada olduğuma. Ee, bu zamana kadar küçüklüğümden beri hayal ettiğim şey inşallah e, nasip oldu. Çok mutluyum burada olduğuma. Ee, biraz da yorgunum. Onun için siz de beni çok tutmayın lütfen.
Hemen bir iki soru daha sorayım. sekiz numarada da oynayabiliyorsun, on numarada da. Yani hangi pozisyon senin için daha iyi?
Onlara geliriz daha beyler. Dediğim gibi çok mutluyum burada olduğuma. Ee, bir bagajlarımı hanımla sonra bir otele geçeyim, bir istirahatımı alayım. Yarın da günümüz var. Lütfen. Tamam.
Taraftara bir mesajın var mı? Taraftara.
Ah, taraftar olsun, evet tabii ki. Am, yani bu zamana kadar ne yaptıysalar e, aynısını devam yapsınlar. Çünkü ben Almanya'da çok uzun futbol oynadım. Atmosfer böyle değildi kesinlikle. Onun için çok mutluyum burada olduğuma. Am, ve hazırım ve selamlar iletiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kadro seni heyecanlandırıyor mu?
İyi akşamlar kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Kerem Demirbay'ın görüşleri. Hoş geldin. Bir fotoğraf çekilelim. Yoğun yorgunu, biz de kendisini çok fazla e, tutmadık ama e, çok mutlu olduğunu söyledi. E, tabii ki taraftarlar da onu bekliyor. Önemli bir takıma transfer olacak. Özellikle önemli bir kısımda sekiz numarada da oynayabiliyor, on numarada da oynayabiliyor. Hangi bölgede Okan Buruk görev verecek, bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Tabii ki dışında tecrübeli bir oyuncu. Leverkusen'den transfer edildi. Tabii ki Almanya'da doğup büyüdü. Futbol hayatına Almanya'da devam eden bir futbolcuydu. Hoffenheim'dan Leverkusen'e otuz iki milyon avroluk bir bonservis bedeliyle gelen bir oyuncudan bahsediyoruz. Almanya milli takımını seçti, orada doğup büyüdüğü için ama Türk vatandaşlığı da var tabii ki. Bu nedenle yerli statüsünde oynuyor.
Geçmez, geç geç geç. Kim at, ne haber?
İstanbul'a geldi. İmzalamasından sonra
Emrah.
herhangi bir sorun kalmayacak. Bir yabancı
Oğlum çık çık çık.
O da Fred veya Ndombele olabilir. Sürpriz bir isim olabilir. Ama iki ayrı bölgede de önemli bir zamanından Kerem Demirbay şu anda İstanbul'a iniş yaptı.
Niye duruyorsun? Çeksene.
Artık önümüzdeki günlerde tabii ki bugün Kamuoyu Aydınlatma Platformu'nda Galatasaray bir açıklama da yaptı, görüşmelere başlandığına dair.
Niye çekmiyorsun?
Resmi sözleşme imzalanacak. Yarın.